Beril hocam da demiş ki daha nice orada olmayan kadınlar var demiş. <laughs> Doğru söylüyor. Yasemin Sultan Kadın Efendi Osmanlı kadındır. Dani, Sibel bana çok mahzun mahzun bakıyor. <laughs> Dani ve Sibel Kadın Efendiler de efsane güzellerimizden.
Evet.
Maşallah.
Ve Mehtap Kadın Efendi.
Evet.
Siz dünyada gördüğüm en yakışıklı erkeksiniz. En merhametli, en akıllı, en zeki. Sizi canımdan çok seviyorum.
Oh severim ben senin tatlılığını.
Elhamdülillah.
Benim canım mesela Ortodoks Hristiyandı. Sonra Müslüman oldu elhamdülillah. Musevi olan, Musevilikten dönen kardeşlerimiz var. Katoliklikten dönenler var. Maşallah.
Adnan Bey, insanın içinden size dolu dolu ve çok uzun iltifat etmek geliyor ama gerçekten çok tam ifade edebilecek kelimeler yok. Yani çok güzel bir heyecan yaşıyor insan sizinle birlikte. Maşallah.
Maşallah. İmanınız çok heybetli ve güzel olmanızı sağlıyor.
Maşallah. Sizin vicdanınız, Allah korkunuz, Allah sevginiz, Allah'a sadakatiniz çok derin ve köklü bir sevgi oluşturuyor size karşı. Maşallah.
Maşallah. Başka bir hanım kardeşimiz de diyor ki ve şu an evlerinde seni büyük bir aşkla, şevkle izleyen nice bayan arkadaşın diyor. <laughs> Maşallah. Tabii onlar da çok çok güzeller.